Sen dün neler oldu bilmiyorsun tabii.
Elini tuttun mu? Bugün mü Kırmızı Oda'ya çağırdın?
Bugün çağırdım da.
Ne yaptın? Çabuk ya.
Kızım Melis'e...
Sen beni bekler, Mehtap bir gelsin de öyle çağırayım falan der.
Ya onu çok bekledim, gelmedin sen de. İlk önce şu oldu. Melis'e yüzük almış doğum gününde.
Ne diyorsun? Ne?
Aynen. <laughs> Tek taş değil kızım, normal yüzük almış. Adnan'ın bijuterisinden almış.
Ya ne diyorsun ya, saçmalama.
Ben zaten görünce şok oldum. Şurada oturuyorum.
Ne ayaksın sen demedim.
Dedim sen ne aldın dedim. Yüzük aldım. Nasıl dedim ya? Nasıl yüzük alırsın dedim. Sen dedim her kıza yüzük mü alıyorsun? Benim özelliğim ne oluyor o zaman dedim. Ben senin sevgilindim. Hadi yüzük aldın yani. Melis ne alaka dedim yani. Aynen zehir oldu zaten. Orada da belli etmek istemedim Melis üzülmesin diye. Bugün kırmızı odaya çağırdım.
Doğum gününde tepkiyi hemen mi verdin, sonra mı verdin?
Tepkiyi o an verdim zaten. Sonra normal devam etti bir şey olmamış gibi.
Ay ver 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 ben oynayayım.
<laughs> Sonra ben bununla arkadaş kalmaya karar verdim falan filan.
Allah'ım. Hepsini kaçırdım. Niye bu yüzüğü verdi diye mi arkadaş olma karar verdin?
Hayır, öncesinde arkadaş kalmaya karar vermiştim. Çünkü burada Melis yanına gitmiş falan filan.
Zaten uzak durmaya çalışıyordum falan desin.
He, arkadaş olacağız biz <laughs> işte önce. Sonrasında bilmiyorum artık. Mesela bugün kırmızı odaya çağırdım.
Biz de arkadaş olmaya karar verdik.
Geldi böyle, ay arkadaşım falan dedim, sarılımla böyle yaptı. Ne oldu, özledin mi beni dedi. Bak, girişe bak, gelişmeye sonuca bak ama. Ne oldu, özledin mi beni dedim. Ben de evet özledim canım arkadaşım falan dedim. Sonra dedim ki sen dedim Melis'e yüzük aldın dedim. Hadi ben sevgilindim. Melis ne alaka dedim. Sen bana nasıl hesap sorarsın, ne sıfatla sorarsın?
Sus, nasıl alırsın deseydin.
Sen o yüzüğü taşıyamadın bile. Demek ki o kadar bile değerim yokmuş.
Ay.
Bilmem ne, neler neler. Sonra dedi işte sen dedi bana nasıl hesap sorarsın? Ben dedim sana hesap sormadım. Sadece ona bana aldın, onu niye aldın? Ne alaka diye. İşte Nur sen anlamıyorsun. Ben dedim ki buraya dedim bir damat adayı gelse dedim. Bana talip olsa ne düşünürsün dedim. Dedi git ne mutlu olursun dedi. Ben dedi bir şey demem, hiçbir şey söylemem dedi. Dedim senin nasıl vicdanın rahat ediyor dedim bu şekilde. Vicdanım rahat etmese de Nur biz ayrılmışız, ne yapabilirim ben? Bana da gelebilir, sana da gelebilir dedi bana. Dedim sen ha dedim bekliyorsun yani dedim.
Bekliyormuş yani. Hani eleyin beni diyordu. He? He?
Hayır ne alakası var, ben öyle bir şey demek istemedim ama bana da gelebilir. Sonuçta sana da gelebilir.
Baba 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 baba. Eleyin beni, Nur'dan başkası olmayacak bir daha, imkansız. Beni gitsin elesinler buradan, istemiyorum. Nur'dan başkasını istemeyen bir adam var burada.
Vallahi bilmiyorum, öyle bir beklentisi var mı?
Niye yazmıyoruz biz bu adamı da başkasını yazıyoruz abi? Senden başkasını istemiyorum diyen bir adam vardı demek ki bizim bu haftaki yazacağımız kişi Semih. Kusura bakma Nur.
Ben yazamam.
Vallahi kusura bakma Nur. Baştan beri zaten seni sevmediği için yazıyordum. Artık haklı durumdayım. Haklıyım, biliyordum ki baştan beri seni bu kadar sevmediğini. Hep beni taşladılar, hep beni suçladılar senin yüzünden. İşte Nur ayırmaya çalışıyorsun, Semih'le ikisini kıskanıyorsun. Gözün var, şudur budur, her şey söylendi.
Bugün de Demet üstüne tuzu biberi oldu.
Kusura bakma Nur, ben haklıydım ben seni yazarken. Ben senin için onu yazarken.
Demet üstüne tuzu biberi oldu. Geldi dedi ki bana, Semih dedi hep Melis'i en başından beri seviyordu. Mecburen annesi istedi diye sana geldi. Bence Melis'e karşı bir şey hissediyor. Sana karşı hiçbir şey hissetmiyor dedi, değil mi?
Sen iste, Kısmetse olur. Sen yeter ki sev, kısmetse olur. Düşlerin seni bulur. Sen yeter ki sev, kısmetse olur. Kısmetse olur.